Bizim bir kardeşimiz Ordu Ünyeli, dedesi köy enstitüsü mezunu. Çocukluğundan beri orada işte köy enstitüsünde ona inkarcılığı öğretmişler, imansızlığı öğretmişler. Çocukluğundan beri hep o okul öğretmenliğin başından beri hep çocuklara dinsizliği, imansızlığı, Allahsızlığı, kitapsızlığı anlatmış. Kaç sene biliyor musunuz? Tam 80 sene. Torunu bizim medresede kaldı. Ama torunu da çok zeki böyle. Külliyatı defalarca bitirmiş birisi. Üniversitede okuyor. Tatilde dedesiyle karşı karşıya oturmuşlar. Diyor ki dedem diyor benim konuşmalarıma tahammül edemedi, ayağa kalktı. Sonra dedim ki dedeciğim otur, sen benim dedemsin. Sadece benim sorduğum sorulara cevap ver dedim. Böyle diyor bir saate yakın konuştuk. Beni kıramıyor, çok seviyor diyor. Düşündü, düşündü. Olamaz böyle bir şey. 80 yıllık fikirler 80 dakikada çürütülemez. Olamaz böyle bir şey. Olamaz diye diye karşımda yığıldı kaldı diyor. Cenab-ı Hak demek hidayet verecek ki 80'inden sonra adam dönüş yapmış. Şimdi ama kabullenmek kolay mı ya? 80 yıl savunduğun fikirlerin çöküşünü seyretmek çok zor. Senin bütün ömrünü torunun buruşturuyor, çöpe atıyor. Ve sen de zeki bir insansın, bir cümle söyleyemiyorsun. Ne kadar itiraz etsen tamamını çürütüp çürütüp senin eline veriyor. Kolay değil.